Hello guys. Bugün arkadaşlar ben dün şuradaki çekmeceleri içindeki böyle dördüncü sınıftan kalma, üçüncü sınıftan falan kalma ödevleri atacaktım depolamaya. Ve ne fark ettim? İngilizce ödevi kitabımı. Onun dışında da böyle yapıştırmalar ya da e, şey kesmeler falan vardı. Ben dedim ki ben bunları yapayım. Geç. Şimdi sizlere göstermem için bir yere koymam gerek. Nereye koyayım? Şöyle olur. Evet. Bekleyiş. Alayım. Şimdi bir tanesi şu. Koyalım. İkincisi bu, göstereceğim ben sizlere zaten.
Hepsini atma.
Ha?
Yayın öyle.
Gelmeyeceğim. Ay gözüm. Şimdi ben buradan bir makas bulayım. Benim makasları araba şişe. Babaanne benim makaslar nerede?
Ne bileyim ben onu.
Şimdi burada yok. Arkadaşlar ben şu makası bulup geliyorum.
Bölgesi kan dolaşımı hızlandırır.
Evet, buldum. Küçüğünü de buldum, böyle çok küçük ama. Şu kadarcık bir şey işte. Onu getirmeyeceğim. Şimdi sizlere şeylerimi göstereceğim. Bu arada şarjım kaç?
Tekrar içe doğru basma var.
Bir dakika.
Onunla ilgili şeyler anlatacağız.
on sekiz şarjım ama.
Hayırlı hareketler söyleyeceğiz.
Evet.
Buradaki işlemlerini yapması lazım.
Şimdi bir tanesi Course, Course Book kitabı.
Hani onları anlatacağız. Neler yaşandı?
Sizde var mı bilmiyorum.
Ha, burada da başlamış.
Bonnie English.
Romatizma değil o.
İngilizce kitabı buldum.
İşte nedeni ondan dolayı. Şimdi biz ağırlığı hareketler yaptıralım.
Her neyse.
Kaldır şimdi abla.
Activity Book bu da.
Heh, kaldır.
Burada book yazıyor olabilir ama
Ayağı çek bırak. Bırak. Harikasın. Harikasın. Kapat aç, kapat aç.
öyle yazılıyor yani, book diyorlar ona. Bu da Bonnie English yani.
Maşallah maşallah.
Bakın bize bunların ikisi ödev kitabı, tamam mı?
Evet, kaldır öyle. Evet, evet, eğil abla, yere değmeye çalış.
Şunların ikisi. Bunu da okulda yaptığımız şuraları bir şeyler yapmıştım.
Kaldır. Eğil. Şimdi abla, şöyle bacak bacak üstüne atmaya çalış ya.
Şöyle. Maşallah. Bak ne yaptık biliyor musun?
Bir dakika.
Yok çekme
Her neyse geçelim.
bir şey sadece göstereyim seyirciler. Şimdi şu elini şunun içlerine doğru çek abla.
Şimdi bakın size bir şey göstereceğim.
Baş parmağını da ver. Şuraya gönder böyle tekrar.
Coursebook'un son sayfalarında şöyle yapıştırmalar var.
Şuraya krem sür, böyle böyle bastır içeri doğru.
Ve burada
Anladın mı? Böyle bak. Böyle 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 göster.
şurada bakın şey var.
Dört parmak olmaz aparatın
Hadise var. Ronaldo var.
Şimdi sen geriye doğru batıracaksın.
Ee, şey neydi?
Bak geriye doğru. Böyle böyle.
Ne lan ismi, bir dakika.
Hallux valgus ben ne yapacağımızı gösteriyorum sevgili
Şöyle yapacağım şimdi.
Çek bakayım babanın ayağını.
seyircilerim. Bir parmağını bacaklarının üstüne böyle böyle masajlar yapıyor.
Ayağını çek. Hadise var.
Çok güzel. Abla yürü bakalım şöyle.
Ronaldo var. Şu abinin ismi neydi?
Her şeyi dinlemeden istersen yürü, yürü.
Bak ben de bulaşayım bir sefer.
Şimdi yürü.
Sus bakayım. Bakın. Şu adamın ismini unuttum.
Yürü şöyle güzelce rahat.
Ne lan bu adamın ismi?
Bacalarını inceleyelim.
Her neyse Eda var.
Tamam sen yürü yürü.
Diğerlerinin ismini unuttum. Şimdi ben normalde Ronaldo'yu benim şeye yapıştıracağım. Neydi hani şu ee, bisikletime yapıştıracağım da bisikletin lastiği patlak gelmiş ya.
İstersen yürü. Bir ferahlık hissediyor musun? Hissetmiyor musun? Yürü bakalım bir tane. Gel şimdi.
Ama
Deminkine göre, deminkine göre daha şey duruyor.
şimdi bakalım. Burada bir tane var ama ben bunu istemiyorum.
Gel. Şimdi ne yaptık sevgili seyircilerim?
Şöyle bir şey.
Akupunktur noktalarını koyarak orada kan akımını hızlandırdık.
Böyle bir kesmelik var. Normalde güzelmiş lan.
Kan gelen yere ne geldi?
Kesek mi?
Can geldi.
Kesek kesek.
Kan gelen yere can gelen şeyle biz buradaki kanlandı.
Kesek kesek. Arkadaşlar zaten arkasında da aynı şey var yani.
Şimdi ablamızın bir de tırnaklarında hafif tırnak batmaları var.
Oha! Babaanne bak.
Bir de hafif mantar başlangıcı var.
Böyle kesmelik şeyler var.
O yüzden de çok güzel bir formül anlattık.
Tabii ki de arkasında hiçbir şey yok.
Bana mezun.
Kesme onlara, okulu görsün amca.
Hayır.
Neden?
Bana ne?
Bak keseceğim bir sürü buraya batıracağım ortalığı.
Şimdi tırnaklarınıza güzel bir formül tarifinde dikkat edelim. Sevgili kardeşlerim,
Çalışırlar.
maşallah. Bir çorba kaşığı kadar sirke koyduk kabın içine.
Çıkardım. Düzgün be.
Bunun içine bakın çok güzel çalkalı tutun.
Şimdi bunları ke-
Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz koyacağız.
çok kötü kesebilirim. Çünkü çok kötü ke-
Tuz koyduk bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da karbonat koyacağız.
Bir saniye. Dur.
Evet. Bir tatlı kaşığı kadar da
Evet. Oğlum bu yamuk duruyor lan.
oh. Sirke, tuz,
Orada şu an yamuk kestim, mamuk kestim umurumda değil.
karbonat karıştı. Bunun içine bir tane de şöyle limon aldık. Yarım limon da sıkıyoruz.
Biz bu akşamüstü her an arkadaşlarla stadyuma gidebiliriz.
Ne yaptık şimdi? Yarım limon, tuz, sirke, karbonat. Şimdi bunu böyle batırıyoruz kardeşlerim böyle.
Bizim stadyum zaten şu şeylerden.
Getireceğiz. Abla getir tırnaklarını şöyle.
Arkada bizim,
Dur bak sen tut. Bacağını şöyle tut. Ben göstereyim Yasemin teyze sen şöyle şöyle tırnaklarınızı bununla karbonatlı, tuzlu, limonlu olduğu zaman parmaklarınızın arasında mantar, tırnaklarınızın arasında mantar olmayacak, iltihaplar olacak.
nasıl diyeyim bak şimdi buradan böyle dönüyorsunuz bizim mahalleden. Böyle gidiyorsunuz işte böyle böyle. İşte karşılıyor. Nasıl anlatayım daha oğlum? Maç yapacağız. Değişiklik olsun diye oraya şey yapacağız.
Getir abla.
Deliyiz biz çünkü.
Gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, tuz, karbonat on on beş dakika muhakkak böyle her gün akşam olun.
Pardon. Dur lan.
Bu fazlasını da buzdolabında bekletebilirsiniz. Mükemmel şekilde ayaklarınızın tırnaklarında rahatlama olacaksınız. Arada da sirkeyle kınayı da karıştırıp yaparsanız o da çok iyi olur. Aklınız olsun. Evet, bugün ablamızın misafiriydik. Kendisine bazı tavsiyelerimiz olacak. Bazı vitaminler de söyleyeceğiz. C kremi kullanıyor musun?
Kesimlerim çok kötüdür bu arada. Benim kesimlerim çok kötüdür bu arada. Yani bende full beyaz vardır, anladın mı, böyle kenarlarında.
Sakız piden oruçta tamamen belirli sıkışıklığını açmaya yarayan böyle küçük bir yer buldunuz mu siz de evinizde bol bol yapınız. Çok rahatladığınızı göreceksiniz.
Evet, hakikaten doğru.
Hadi bakalım.
Şurasını kestim arkadaşlar.
Ramazan'da duacınız her zaman.
Şu an böyle.
Sizden de Allah razı olsun.
Ama kötü kestim bence.
Yavrum sizden de Allah razı olsun. Hepinizden çocuklar.
İlk başta Türkiye var tabii ki de. Ee, ondan sonra giy- Türk milletini giyindiği bir çocuk var. İngiltere var. İngiltere Türk giymiş bir çocuk var.
Nereye geldik? Burası neresi?
A, A, Amerika var.
Burası Gelveri'ye geldik.
Amerika giymiş bir çocuk var.
Gelveri'de bir çörek yapan bir fırına geldik.
Almanya var. Almanya giymiş bir çocuk var. İtalya.
Ki kaça gidiyorsun?
İtalya giymiş bir çocuk var.
Kaç yaşındasın?
Rusya. Rusya giymiş bir çocuk var.
Dörde gidiyorum. Aferin. Dörde yaşında.
Pakistan. Pakistan giymiş bir çocuk.
Babayla beraber mi yapıyorsun? Hadi bir göster bakalım, yardım et bakalım babaya nasıl yapıyor?
Pakistanlı giymiş bir çocuk var. Ee, Suriye. Suriyeli giymiş bir çocuk var. Ee, dur.
Ha, ekmeği oradan hadi sen görevine devam et.
Japonya.
Ekmek Yiğidim devam etsin.
Japonya giymiş bir çocuk var.
Babaya soralım.
Çin. Çin giymiş bir çocuk var.
Abi geceden mayalanmış mı bunlar şimdi?
Ondan sonra Fransa, Fransa giyim, Fransalı giymiş bir
Hayır, gündüz çalışıyoruz.
Dört gibi hamur yoğruluyor.
çocuk var.
Sabahta.
Sabah sekiz gibi de imalata başlıyoruz.
İspanya, İspanyalı giymiş bir çocuk var.
Başlıyoruz. Bunlar şimdi mayalanmış.
Sonra da bir şey yok yani.
Evet. Ee, talaş kepekten var. Güzel bir kepek.
Var var.
Sevgili kardeşim, kepeğin özelliğini söyleyelim. İçinde B on ikisi var. Çok önemlidir. Yani yediğiniz ekmekte kepek varsa bilin ki B on ikisi zengindir. Çok iyi bir şey. Şimdi ustam kaç senedir yaparsın bu işi?
on iki yıl oldu.
on iki.
Evet.
Neden meşhur olmuş Gelveri'nin çöreği?
Gelveri şöyle e, asırlardan beri gelen bir lezzet, lezzet.
Gelenek.
Önceden e, evlerimizde yapıyorduk, mahallelerimizde yapıyorduk.
Hangisi?
E, şimdi kalan ilerleyen zamanlardan sonra millet sosyetelik oldu.
O
Yapmaz olduk artık.
Ve ekmek gibi fırına.
misiklete bir şey yere koymasa ne
Aynen.
Asırlardır
olacak?
Bir de e, biz bunu biraz daha yaygınlaştırdık ve tescilini aldık.
ekmek.
Yani üç yıldır e, coğrafi işaretini aldık.
Ha, coğrafi işaretini almış Gelveri çöreği.
Aynen. En uzun süre dayanabilen ekmeğimiz bu.
Uzun süre dayanmasının özelliği ne abi?
Ben sana ne diyorum, o misiklete dünkü aldığın yeri neden koymuyor?
Unumuz özel, kepekli. E, el yapımı, makine yok, Sadece makine yoğurmada, ondan sonra
Babaanne zaten oto yıkamadan gelmişim.
Her şeyi olduğu için bir de buranın unun özelliği buzdolabına koyduğu zaman hemen çörekleri çıkartıyor usta.
Arkadaşlar bakın biz dün e, şey benim lastik patlamış, tamam mı? Lastik patlamış demişim ya.
Geç kalmasın diye.
Lastik inmiş ya da patlamış bilmiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hemen çörekleri çıkardı.
Oto yıkamaya götürdük. Onlar tırtıyor ya işte.
Yeğeni de orada bekliyor. Hemen babaya yardım ediyor.
Bakın oradan gelirken arkadan böyle mahallenin bir delisi var.
Gördüğünüz gibi maşallah yeğenim çok güzel.
Tam böyle insanlar falan gülüyor.
Elleri de alışmış. Hiç yanmadan güzelce çekti.
Böyle yüzüne bakanlara falan. Mesela kendi kendine gülüyorsun ya.
Ekmeğimiz ekşi mayalı. Buzluğa koyduğu süre, e, buzluğu donduğu sürece, e, çözülmediği sürece hiçbir sıkıntı yok.
Bana böyle bak yürüyüş var. Karpuz ağacını erik diktim.
Zaten buzdolabında ekmek e, sebze saklanıyorsa ekmek de saklanır aynı şekilde.
Böyle yürüyor ve böyle sanki yürüyüşünde bize gülüyor sanıyor.
Bir saat sonra
Bir saat buzluğu
İlaçlarını da içmiyor.
evet, aynı tazeliğini koruyor. Evet.
Evet, tamamen odun ateşiyle meşe odunları.
İşte ondan bize bana gülüyor sanıyor ve bize sataşıyor.
Bakın görünüyor burada meşe odunu. Zaten bu çöreği güzel yapan, bu çöreğin unundadır, suyundandır, şekerindendir ama ateşi de çok önemlidir.
Ve yani dün bizim karşımıza o şahıs çıktı.
Bir de ateşinin dozu da önemlidir.
Allah ka ama iyi ki bak arkamızdan geliyor.
Yani ateşin dozu ateş yakmadan şimdi ateşe yakın buzluğa atıyor.
Ay arkamızdan gelmesi de daha kötü ya. Önümüzden gelseydi keşke, arkamızdan.
Sanat var burada.
Arkadaşlar bakın kanka deli adam geliyor.
Herkesin bir ustalığı sanatı var.
Deli adam ismi de Ergün bu arada şimdi.
Ustaların ellerine sağlık diyoruz. Bir tane çöreği getir de bir görelim bakalım, yiyelim çöreği.
Kanka deli Ergün geliyor. Bakın şu sesi.
Buyur hocam, ikram edelim demedi ya.
Kanka deli Ergün geliyor. Sakın arkasına bakma. Diyor ki şimdi ses söyleyeceğim ama o böyle böyle söylüyor bana. Kulağıma kanka deli Ergün geliyor. Sakın onun suratına bakma dedi. Ya da arkanı falan dönme. Biz koşarak gidecektik. Ben dedim ki arkadaşıma kanka daha dikkat çekeriz dedim.
Bu güzel ekmeğin, bu çöreğin mucidi de işte anam. Burası bir aile fırını, aile şirketi.
Ve koşarak gitmedik ama adımlarımız bayağı büyüktü.
Ana var, eşi var, oğlu var, onun da oğlu var.
Oto yıkamaya yaklaşmıştık biz zaten.
Hep beraber çalışıyorlar. Ana eskiden nasıl yapılırdı bu?
Bir de bisiklete ben binemedim. Niye biliyor musunuz götürürken? A, e, Duygu abla dedi ki Duygu abla da bizim mahallede bir şey.
Sonradan biraz biraz yapmaz oldular.
otuz yaşından çok seviyorum.
Ekmek parası çıktı. Şimdi bunu nasıl yemek lazım?
Sevgiler.
Bu tereyağı nasıl yemek lazım?
E, dedi ki iç lastik patlar binersen binmeden götür dedi.
İçini açacağım.
Ben de elimle götürüyorum işte. Arkadaşım da geldi benimle.
Evet sevgili kameraman.
Arkadaşım gelmeseydi ben kim bilir ne yapacaktım orada.
Nereden alındı? Doğal kepekli.
Her neyse arkadaşıma gittim.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Yani oto yıkama da tam kapanmış.
Evet, çayımız da geldi. Allah bereket versin diyoruz.
Kapanıyordu. Sormaya utandık.
Müsaadenizle bize biraz çöreği açalım diyoruz.
Yarın falan sorarız herhalde. Bugün yani. Stadyuma biz zaten yürüyerek gideceğiz yani. Duygu ablanın ee, çocuğu değil de ee, işte yeğeni miydi? Yeğeni herhalde. Yeğeni var. O yüzden yani yürüyerek gideceğiz. Çünkü yani bir de zaten biz de çocuğuz, anladın mı yani? Bir yerden araba gelse bize ne olacak?
Irlak Belediye Başkanımız bizim yanımıza geldi. Başkanım neresi burası?
Burası e, dünyanın sekizinci harikası ve ikinci büyük kanyonu Ihlara Vadisi.
Üh.
Kapadokya incisi gözbebeği.
Şimdi şu an iki tane var.
Bu güzelliklere sahip olduğumuz için bu güzel ülkemize ne kadar sevinsek, ne kadar övünsek az.
Para bizde, şöhret bizde. İyice delirdim.
Belediyemize böyle güzel bir yerler yaptırmış. Şu güzelliğe bakın sevgili seyirciler. Yüce Rabbim her türlü güzelliği vermiş buraya. Dünyanın sekizinci harikası ve
Harikası diyebiliriz, evet, evet. Dünyanın ikinci büyük kanyonu hocam.
ikinci büyük kanyonu. Bakın Hasan Dağı karşısında heybetiyle duruyor. Hasan Dağı'nda oksijeni çok bol. Oradan böyle güzel, bol bol oksijenli hava geliyor sevgili kardeşlerim.
Son bir tane kaldı. İkisini kesince ikisi de gidiyor. O yüzden bir diyorum.
O yüzden yazın bile gelinebilir buralara. Vadi olduğu için inanılmaz bir sirkülasyon rüzgar var.
Bu arada benim babaannem izin verdi yani gitmeme.
Bakın şu anda bile üzerim saçlarım uçağa kadar güzel bir rüzgar görüyorsunuz.
O stadyuma. O değildi ama bakın arkadaşlar, o deli Ergun dedim gerçekten normal birisi değil.
Evet, buyurun gelin bu güzellikleri görün diyoruz. Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Şimdi sizlere nasıl şey olduğunu anlatacağım.
Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz.
Ee, nasıl giyindiğini anlatacağım.
Ayaklarınıza sağlık.
Böyle turuncu bir üstü, böyle sanki iş üstü gibiydi. Böyle bayağı fosforlu turuncuydu, tamam mı üstü? Altına pek bakmadım. Ama e, şey neydi? <coughs> Böyle şişman biriydi. Keldi.
Başkan, nereye geldik şimdi?
Hı, keldi galiba.
Burası Ihlara'da Bezirhane. Tarihi bir mekan.
Çünkü e, eskiden asla e, saçını kesmezmiş.
Yıllarca e, medeniyetleri ev sahipliği yapmış. Burası Bezirhane döneminde burada bezir yağı üretiliyormuş.
Saçını bir tane bile tarak değmemiş. Ondan sonra da şey yaptırmışlar.
Bezirhane etkisinde e, üretilen içeride bir e, değirmen var.
Berber tıraşı mı ne yaptırmış. Saçını kel yapmış.
Döneminde böyle güç, güçlü hayvanlar böyle çevirerek, atıyorum öküz gibi böyle e, at gibi hayvanlar, evet, onun e, gücüyle birlikte o taşın altında
Hayvanlar o otu eziyormuş.
Niye?
ezilerek yağ üretiliyormuş ve o şekilde zamanında burada yaşayan insanlar onu aydınlatmada ya da yemek yağı
Şimdi
Sokak lambalarında
kullanıyorlarmış. Evet.
kaybedecek.
aydınlatmakla kullanılıyor.
Evet. O şekilde.
Bu arada yani saat altı buçuklar gibi geldi.
Hadi buraya geçelim bakalım şimdi.
Altı, oha ne altı buçuğu lan? Şey saatlerinde böyle sekiz, sekiz buçuklarda. Çünkü biz sekiz buçuklarda eve dağılıyoruz. Ondan sonra da e, şey yemeğimizi yiyip bir daha çıkıyoruz ve saat on iki buçukta eve dönüyoruz.
Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, belediye başkanımız getirdi. Bakın görüyorsunuz büyük, güçlü bir taş tamamen doğal haliyle eski haliyle duruyor.
Şuna lan.
Burada bunu döndürmek için o günün koşullarıyla kuvvetli muhtemelen öküzlerle yapılabiliyor. Bunu böyle çeke çeke döndürüyorlar. Burada da o bezir yağı üretmek için olan bitkimiz eziliyor.
Şimdi e,
Ezildikten sonra yağ çıkıyor.
<clears throat> Hmm. Şimdi seyredeceksiniz.
Evet sevgili seyircilerim, burada da sıkıştırma metoduyla gördüğünüz gibi yağlar aşağıda birikiyor böyle.
Bize düşman olanları yırt. Ben bunları yırtacağım diye bir şey demedim zaten.
Bu şekilde ezildikten sonra burada da preslenip yağ çıkarılıyor.
Bir de yani burada şey yoktur yani bize düşman olan.
Yani önce orada eziliyor, sonra burada yağlar çıkarıyor.
Suriye var.
Şimdi burası restorasyon döneminde daha olmamış.
Fransa var, Pakistan var, Türkiye var, İtalya var.
Daha olunca inşallah seriler halinde başkanım güzel yerlerimizi göstereceğiz.
Ne İtalya'sı? Ne? İtalya var, Amerika var, e, İngiltere var, bir de Almanya var.
Çok tarihi, çok enteresan güzel bir yer. Kilit taş şeklinde tam böyle birbirlerine geçme şekilde yapılmış.
Bütün ülkeleri saydım. Bir de Çin var, bir de Japonya var. Bu arada bize düşman olanları saymadım yani.
Efendim? Kilit taş da şunlar kilit taş değil biliyor musun? Araya doldurmuşlar. Evet.
Burada niye Azerbaycan yok lan?
Onlar kilit değil yani. Bunlar düşerse Türk değil işte.
<clears throat>
Aksaray Ihlara Vadisi'nde güzel bir termal oteldeyiz.
Öleceğim ya.
O kadar güzel ki kar altında bile suya girebileceğiniz güzel imkanlar var.
İyiyim.
Suyun özelliği kükürtlü bir su sevgili seyircilerim. Görüyorsunuz bakın ne kadar güzel rengarenk olmuş.
Uy.
Bu kükürtlü suyun özelliği cilt hastalıklarına çok iyi geliyor sevgili kardeşlerim.
Şu an kalkmayı üşeniyorum biliyor musunuz?
Her türlü egzamalarda, kaşıntılarda muazzam neticeler alabiliyoruz.
on dört dakika olmuş lan.
Saçlarınıza iyi gelebiliyor sevgili seyircilerim. Oo, çok da güzel sıcak su sevgili kardeşlerim. Suyun sıcaklık derecesi de bayağı iyi.
O sırada Türk olanları daha güzel kesme işi.
İçeride kapalı havuzlar da var. Burada gördüğünüz gibi açık havuz da var.
Poci poci.
Hemen arkamızda Hasan Dağı var sevgili seyircilerim.
Ya.
Hasan Dağı'ndan esen güzel oksijenli su buranın kapasitesini daha da güzel hale getirmiş.
Çok güzel kesme. Ay.
Yani her türlü bel ağrılarında, her türlü diz ağrılarında, boyun ağrılarında, eklem ağrılarında, kas ağrılarında, romatizmal hastalıklarda mükemmel iyi gelen ama suyun içine muhakkak hareket yapmanız gereken bir su.
Eh bitti bu.
Özelliği de gördüğünüz gibi bakın sevgili seyircilerim, ne olmuş su?
Şimdi ben bir kutu getireceğim.
Kahverengiden sarıya değişik özellikleri yapıyor.
Buradan bekleyin.
Yani kükürtlü bir su. Kükürtlü bir suyun özelliği kükürt bilhassa egzamatik hastalıklarda çok iyi gelir sevgili kardeşlerim. Ciltteki kaşıntılarda hepsinde iyi gelen Allah'ın mucizesi bir su.
Bunu getirdim.
Yolu düşenlere Ihlara Vadisi'ne buyurun diyoruz.
Bunun içine katayım.
Ihlara Vadisi'nin en güzel gün diyoruz. Hem bu güzel kaplıcadan yararlanın.
Bunun içine bütün kestiklerimi her gün ama her gün atacağım.
Çocuklarınızla gelebilirsiniz. Çok güzel oyun parkı şeklinde de yapılmış. O Da rahat edebileceğiniz güzel bir kaplıca.
Yani dolacak illa ki bu arada.
Buyurun gelin bu güzellikten yararlanın.
Bu şu kadar etti.
Her zaman söylüyorum, kaplıca suyuna muhakkak tok karnına girmek lazım ama ne kadar yemekten üç saat sonra girebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar ben bunu bu kadarlık yapacağım. Ben bunu her gün her gün falan çekebilirim.
Sonra sakın aç karnına girmeyin, tok karnına da girmeyin.
Ama video yani geç atarım.
En fazla on beş dakika, yirmi dakika kadar durun.
Belki. Ay.
Çıkın bir dışarıda maden suyu için.
Her neyse.
Eğer iyiyse on beş yirmi dakika daha girebilirsiniz.
Video bu kadardı. Biz okula geç kalacağız.
İşte bu güzellikler size tanıtmaya çalışıyorum.
Bye.
Nereniz ağrıyor? Diziniz, diziniz. Beliniz.